Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere kendi evimi göstermek istiyorum. Hani bağ bahçe var demiştik ya. Şimdi burası bizim bahçe. Burada bir muz ağacımız var. Şöyle göstereyim. Ondan sonra domateslerim var. Bunlar on güne falan kızarmaya başlıyor. Şu şekilde. Bunlar biberiyeler. Hani MasterChef'te falan çok sık görüyorsunuz ya. Şunlar biberiyeler yetiştirdiğim. Bunlar patlıcanlarım. Şöyle göstereyim size. Bu bostan patlıcanı olacak. Biberlerim vardı, onlar kurudu. Şunlar salatalıklarım. Bir iki aya kadar falan verecek. Böyle işte. Vakit geçiriyoruz. Bir masa bulmuştuk. Böyle bir masa tenisi yaptıydık. Oynuyorduk. Ondan sonra bu portakal ağacım. Bu da limon ağacım. Bunlar kışa doğru vermeye başlayacaklar. Ondan sonra işte buranın çimlemesiyle falan uğraştık. Üst tarafta da bir bahçem var. Orada da asma ağacım falan var. Böyle işte suluyoruz. Burada bir mandalina e, ağacım var. Şimdi bugün Milas'ın diğer kalan yerlerini size çekmek istiyorum. Nereye gideceğiz? Arap Yutan'a gideceğiz. Çöllüoğlu Han'a gideceğiz. Orada etrafında arasta var. Oralara bakacağız. Ondan sonra da ha bu arada şey söyleyeyim. Buradaki barbekü falan yaptım. Bunlarla uğraştık. Yani burada e, biraz seramik, bakım, bağ, bahçe böyle vakit geçti yani bir şekilde. Zaten mesai yapıyoruz, çalışıyoruz. Ondan sonra nereye gideceğiz? Çöllüoğlu Han, Arasta, Arap Yutan, e, dönüşte Uyku Vadisi, sonra Çökertme Plajı. Ondan sonra tekrar döneceğiz. Bugün geri kalan Milas tarafını da yapmak istedim. E, bizim aile eşrafından da hani bir çek de görelim diyenler oldu. Hazır buradayken çekelim, gösterelim size. Şimdi yola çıkıyoruz. Biraz önce gösterdiğim yer Arasta'ydı. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Arabayla içinden geçtim. Arabayı burada park ettim. Burada araba park etmeyle ilgili sıkıntı yok. Belki bir şeyler yeriz. Öğle saati oldu. Ondan sonra da e, alışveriş dükkanları var. Aynı bizim şeye benziyor. Kapalı çarşı modeli.
Evet, burada da böyle değişik binalar var. O arkada gösterdiğim biraz önce ortaokuldu. Burası da İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ymüş. Bir mola verelim dedik. Şu anda bulunduğumuz yer Kırkhan Kitap Kafe. Ee, yemek de yiyebiliyorsunuz burada. Şimdi mekanı biraz göstereyim. Biz ikinci kattayız. Şöyle içeri göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, Arasta'ya giriş yapmak için alt taraftan Cumhuriyet Caddesi'nden, yani bu arkamda görmüş olduğunuz caddeden giriş yapabilirsiniz. Ha, neresi derseniz Macar evlerinin olduğu yer var ya, işte oraya yakın. Evet, şimdi Uyku Vadisi'ne geldik. Uyku Vadisi tam olarak nerede, nasıl geleceksiniz onu size anlatayım. Ee, Bodrum Milas arasında Kıyıkışlacık, yani İyasos tabelasını göreceksiniz. Ee, bu Bodrum Milas yolu üzerinde. O tabelada tam böyle ka-, e, tabelanın karşısında kubbe var. Kubbenin olduğu yerin tam karşı tarafında dar bir yol var. O dar yoldan içeriye gireceksiniz. İçeriye girdikten sonra e, yaklaşık bir dört kilometre falan düz ilerleyeceksiniz. Sizi bir ana yola bağlayacak. O ana yola girdiğiniz andan itibaren artık hiç korkmanıza gerek yok. Çünkü Uyku Vadisi tabelasını göreceksiniz. Tabelayı dümdüz takip edin. Sizi direkt buraya getirecek. Yaklaşık olarak o tabeladan burası e, dokuz buçuk on kilometre falan. Şimdi Uyku Vadisi'nde giriş yirmi lira. Size e, şöyle markalar verecekler. Markaları göstereyim. Bir dakika. Markayı nereye koydum? Heh, cebime. Şöyle ismi yazıyor üzerinde. Bunlar da içerideki restoranda bir şeyler alabiliyorsunuz, yiyip içebiliyorsunuz. Biraz gezelim şimdi Uyku Vadisi'ni. Burası normalde özel mülk olarak geçiyor.
Burada sular falan varmış. Şu anda yok. Ama buraya gelmenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Yürümek keyifli. Böyle hamaklar falan da var. Vaktiniz bol olursa gelirsiniz, uyursunuz, dinlenirsiniz. Kuş sesleri. Arkadaşlar kabağın büyüklüğünü görüyorsunuz değil mi? Bundan şey yapıyorlar. Lamba yapıyorlar. Kabaktan lamba yapıyorlar işte. Aa, dev kabak. Bak elim bu kadar. Wow. Ufak minik bir şelale olmuş burada. Oo, baksanıza çok güzel değil mi ya? Yani şeyler yemyeşil duruyor hala. Bitkiler. Baksana. Gelirken buraya İncirli mevkinde, tam yerin adını bilmiyorum ama işte o Yasos'un olduğu tabelanın oradan tam karşıdan girdik. Biraz ilerledik, dört dakika falan bir baktım sol tarafta yangın. Ne yaptık? Hemen itfaiye aradım. yüz on aradım. Muğla'ya bağlıyor. Ondan sonra o e, durumu anlattım. Milas'a bağladı. Milas telekonferansı aldı.
Ee, anlatmaya çalıştım. Telefon çekmiyordu. Telefon kapandı. Sonra yoldan birisi geçiyordu. Dedim böyle böyle yangın var. İşte dedi ki işte Osman Menteşe miymiş neymiş. Onun dedi arazileri var abi orada dedi. Çocuklar beni tekrardan aradılar itfaiyeden. Dediler abi telekonferansta sesin gelmiyordu. Tam bize yerini söyle. Söyledim. Ee, teşekkür ettiler, gittiler. İnşallah söndürmüşlerdir. Çünkü ben buradan çökertmeye gideceğim. Görmeyeceğim. Ama dönüşüm orası olsaydı ve haber vermeseydik e, muhtemelen büyük bir alan yanmış olacaktı. E, siz de eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız mutlaka ve mutlaka yüz onu arayın, itfaiyeye haber verin. Ve bu arada arkadaşlar bakın, pet şişe, cam şişe, sigara izmaritleri, e, kesinlikle bunları dışarıya atmayın. Eğer sigara içiyorsanız arabanızda söndürün ve daha sonra sönmüş küllerinizi e, gidin herhangi bir çöp tenekesine boşaltın. Bazı vatandaşlar seyahatteyken unutuyorlar. E, sigaraları içtikten sonra direkt camdan atıyorlar. Hani biz sigara içen bir aile değiliz ama e, böyle yapan insanları gördüğüm zaman üzülürüm. Çünkü hava burada otuz beş kırk derece. Siz bu izmaritleri attığınız anda etrafta ne olursa olsun anında tutuşmaya başlıyor. Çünkü hepsi kuru, hepsi çok e, çabuk alev alabiliyor. O yüzden buna özen gösterin. Çünkü bu ormanlar, bu yeşillikler hepimizin. Tamam. E, böyle bir sosyal mesaj da verdik. Şimdi gelen bir şeyler olacak. Onları size göstereceğim. Toplamda bütün aldıklarımız bizim e, kırk lira gibi bir rakam tuttu. Hepsini size göstereceğim.
Aynen, bayılırım.
Burası da otel kısmı. Evet, Uyku Vadisi'nden bu kadar. Biz şimdi çökertmeye doğru yola çıkıyoruz. Çökertmeden önce Ören'i görelim istedik. Çünkü Ören dört kilometre, ayrıma geldiğiniz zaman çökertmede on kilometre. Hazır gelmişken bir Ören'i görelim istedik. Şimdi şehir merkezine doğru gidiyoruz. Ören'e geldik. Ören şehir merkezine doğru giriyoruz.
Şimdi Ören nasıl bir yer derseniz arkanızda böyle dağlık bir alan. Ondan sonra bu tarafta da denizi göreceksiniz. Burası dümdüz bir alan. Düzlük içerisine kurulmuş. Şimdi biz marinaya doğru bir gidelim bakalım. Denizden sizlere birkaç kare çekmeye çalışacağım. Ören'den de bu kadar. Şimdi çökertmeye doğru gidiyoruz. Ören düz bir alanda yayılan sahil kasabası. Şöyle görmüş olduğunuz yer plajlar. Ve hepsi halkın plajı, halk plajı. Yani burada özel beachler falan yok. Burası olduğu gibi halkın plajı. İsterseniz buradan bile herhangi bir yerden denize girebilirsiniz. Zira deniz biraz önce gösterdiğim gibi bu şekilde pırıl pırıl.
Ören'de suya istediğiniz yerden atlayabilirsiniz. Çok güzel bir tatil yeriymiş. Ben de ilk defa geldim. Çökertmeye kısmetti ama Ören'e uğramış olduk. Şimdi on beş kilometrelik bir yolumuz var. Çökertmeye gidelim.
It's not a game, it's a rage thing.
Evet arkadaşlar, çökertmeye ulaştık. Çökertme'de bildiğiniz gibi Mandıra Filozofu filminin çekildiği mekan. Burada aynı zamanda e, oranın restoranı da var. Şimdi birazdan size onu göstereceğim. Çökertmeye gelirken böyle virajlı yollardan geçtik. Çökertme sahiline geldik. Yani burası çökertmenin plajı. Fesleğenbükü. Buralar hep çökertme diye geçiyor. Zannedersem e, bu da Milas gezimiz boyunca yanıldığım ikinci yanılgı. Aa, çok keyif alacağınız yer mi bilmiyorum. Hani mandıra filozofu gibi bir mantığınız varsa alırsınız ama yok. Burası pek işe yaramaz. Beğenmedik. Yani çökertme pek de o kadar tatlı bir yer değil. Sahil yok yani, hep taşlık taşlık olduğunu söylemişlerdi de bu kadar taşlık olacağını bilmiyordum yani. Bildiğin şey ya, ya buradan denize giremem. Girmem imkansız yani. Giren vardır iskeleden falan ama yok yani. Ama şey, koyda böyle bir koyda bu yani. Böyle göstereyim. Ama yok.
Ben beğenmedim. Çökertmeye gelecek olanlar gördüler nasıl bir yer olduğunu. Ee, Ören çok daha güzel arkadaşlar. Ben söyleyeyim. Çökertme pek işe yaramaz. Şimdi yolculuk esnasında bazen bu gibi durumlarda şey çıkabiliyor. Sıkıntı çıkabiliyor. Şöyle ki e, okuyorsunuz forumlarda, bloglarda işte birisi gidiyor ya da gitmiyor, sallıyor ya da e, sizin düşüncenizle onun düşüncesi e, tam birebir uymayabiliyor. Benim, bana göre, benim tatil anlayışıma göre abi hani gittiğin yer keyif verici olacak. Yani keyif nedir? Tamam kimse olmasın, durgun olsun ama hani deniz dediğin zaman denizin olduğu yerde kumun da olması gerekiyor. Kum, deniz, e, dalga olmayacak, güzel bir deniz olacak. Hani baktığın zaman keyif verecek. Yani ben şu an buraya geldiğimde ben burada denize girecek bir ortam görmüyorum ki çok fazla. Yani tamam yatlar gelmiş. Burası bir koy ama yatlar için güzel. Benim yatım yok. Yani ben buradan hani denize illa buradan girmek istiyorsanız kesinlikle ayakkabı getirmeniz gerekiyor. Deniz ayakkabısı yoksa giremezsin. Tamamen taşlık. Büyük taşlar yani. Hani gemiler var falan, şöyle göstereyim. Bak gemiler gelmiş, tamam güzel konaklıyorlar. Orada restoran da var. Mandıra filozofu da burada çekilmiş olabilir ama hani ben filozof değilim. Hani tatil mantığıyla yaklaşıyorum. Hani buraya baktığın zaman burası çok benim tatil anlayışıma göre değil. Yani denizi var ama hani bu deniz bana keyif vermez. Yani geldim girmeden dönüp gidiyorum. Bundan bir önceki videomda Cennet Koyu gösterdim, nasıldı? Abi işte Bodrum'un Bodrum olma sebeplerinden birkaç tanesi denizleri. Yani çok güzel denizleri var. Yola devam edelim. Eve dönüyoruz. Bu videodan da bu kadar. Gezebildiğimiz kadar gezdik. Gezdiklerimizi de size anlatmaya çalıştım. Umarım siz de faydalanırsınız. Doğruları anlatmaya çalışıyorum. Yani bu objektiften yalan atmıyorum. Hani bu böyleydi, şu böyleydi demiyorum. Neyse o. Burası da bu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.